Beyler, ben kaçar. Biliyorsunuz ki kızlar bekletmeye gelmez. Hadi eyvallah.
Güle güle Kazanova.
Adam hala zamparalık peşinde ya.
Kesin kart verecek kızlara yine. Kesin.
Mete, biz dışarıdayız.
Tamam, geliyorum ben de.
Merhaba.
Merhaba.
Çocukların yanından apar topar ayrıldın. Sana doğru dürüst bir teşekkür bile edemedim.
Ettin ya.
Ettim. Ama doğru dürüst edemedim.
Aslında fena değildi.
Daha iyisi olabilirdi.
O çocuklara yardım etmeye çalışman çok hoşuma gitti. Çünkü ben de tanımıştım öyle birini. Yani kimsesizler yurdunda büyümüş birini.
İnan bana şu an ben de kendimi kimsesiz hissediyorum.
Özür dilerim.
Ee, <clears throat> e, şey, benim gitmem lazım. Arkadaşlar bekliyor zaten.
Git bakalım. İnsanı öfkelendiren bir salaklığın var. Numuneliksin adeta. Sanki vitrinde teşhir edilmek için imal edilmişsin. Ne o? Neye bakıyorsun sen?
Bir şey değil.
Ver onu bana.
Bu Mete Bey'e ait. Ona ben vereceğim.
Ver onu bana.
Bu bende kalsın. Yarın Mete Bey'e veririm. Vazgeçtim. Al. Madem sen buldun, sen ver Mete Bey'e. Al.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.